Bazı rüyalar bir kereyle yetinmez. Sanki gecenin içinden bir çağrı yükselir sana. Gözlerini kapatırsın. Ama aynı görüntü, aynı sahne, aynı hissiyat yine oradadır. Ve ertesi gece bir daha. Aynı rüyayı 3 gece üst üste görmek bir tesadüf değildir. Bir mesajdır, bir işarettir. Bazen de bir uyanıştır. Bu videoda birlikte bunu çözeceğiz. Rüyalar çoğu zaman içsel çatışmaların, bastırılmış duyguların dışa vurumudur. Ama 3 gece boyunca aynı rüya seni buluyorsa, bu artık sadece bilinçaltının değil, ruhunun da sesidir. Belki aynı yüzü görüyorsun. Konuşmuyor, sadece bakıyor. Belki aynı kapının önündesin ama bir türlü içeri giremiyorsun. Ya da her seferinde bir yerde takılıp kalıyorsun. Bunlar rastgele değil. Rüya içsel bir yoldur. Ve tekrar eden bir rüya, bu yolda yön değiştirmen gerektiğini fısıldar. Sadece düşün. Hayatında sürekli ertelediğin bir şey var mı? Konuşmadığın biri, yarım kalmış bir söz, bastırılmış bir pişmanlık. Bu tekrarlar seninle yüzleşmek isteyen gerçekler olabilir. Bazı semboller tekrar etmeyi sever. Çünkü taşıdıkları anlam evrenseldir. Ve sen ne kadar görmezden gelirsen, o kadar çok karşına çıkarlar. Mezar, sadece ölümü değil, içsel bir dönüşümü simgeler. Işık. Karanlığın içinde fark edilmeyi bekleyen cevaptır. Kapı, bir geçiştir. Ama sen o eşiği geçmeye hazır mısın? Su. Bastırılmış duygular, gözyaşı, arınma, bazen iç huzur. 3 gece boyunca aynı sembol sana görünüyorsa o sana bir şey demeye çalışıyordur ve her gece geldiğinde biraz daha sesini yükseltiyordur. Psikoloji der ki, tekrar eden rüyalar zihnin çözülmemiş düğümleridir. Ama sadece zihin mi konuşur rüyada? Tasavvuf ehline göre rüyalar bazen ruhun en derin yerinden gelen haberlerdir. Kimi zaman ilham, kimi zaman ikaz, bazen de bir emanet gibi gelir. 3 gece boyunca tekrar eden bir rüya, belki bir yolculuğun başladığını haber verir. Belki de bir şeyi artık geride bırakman gerektiğini. Bu tür rüyalar anlaşılana kadar sürer. Anladığın anda biter. Çünkü mesaj ulaşmıştır. Bazen aynı rüya seni sadece düşündürmek için gelmez. Seni harekete geçmeye zorlar. O kişiyle konuş, o kapıyı çal, o yolda yürü der sana. Ama sen görmezden geldikçe rüya artar. Geceler uzar ve içindeki sessizlik büyür. Bu yüzden bazen çözüm onu anlatmakta değil, onu anlamakta ve ondan öğrenmektedir. Peki ya sen? Hiç 3 gece üst üste aynı rüyayı gördün mü? Gözlerini kapattığında seni bekleyen o görüntü sana ne söyledi? Yorumlara yazabilirsin.
Benim tekrar eden rüyam ne anlatmak istiyor? Belki senin rüyan bir başkasına yol olur. Unutma. Bazen bir rüya sadece seni değil, sana benzeyen birini de uyandırmak içindir. Rüyanı hafife alma. Çünkü bazen ruhun gözlerin kapalı iken daha net görür.